Aruz vezninin şiirimizdeki en güzel örneklerinden biri de Üstad Yahya Kemal'in Sessiz Gemisi'dir. Artık demir almak günü gelmişse zamandan mef'ulü, mefaülü, mefaülü, feülü.
Mef'ulü, mefailü, mefailü.
Söyleyin bakalım. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Yanlışınız var hocam. Sessiz Gemi Hümeyra okuyor. Yahya Kemal diye bir şarkıcı yok.
Allah cezanı versin eşek herif! Sen oku Necmi!
Okuyayım hocam. <clears throat> Birçok giden memnun ki yerinden, çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok.
Terbiyesiz herif! Burası meyhane mi? Otur! Baban, ne söyleniyorsun orada? Kalk sen oku!
Ne okuyacağım lan?
Mef'ulü mefailu, mef'ulü.
Mef'ulü, mefailü, ah kefalüfü, kaşınıyorum, me mef'ulü, sırtımda bir şey var ulan, ah failüttün, anasını bir şey yapacağım, ah bu güdüğün, ah mefakürü, failüttün, ne yaptınız lan sırtıma?
Zararsızdır.
Zararsızdır, ah akrep, sırtımda akrep var hocam!
Akrep.
Ne akrep mi? Çıkar üstündekileri! Soyun, soyun!
Ah, soktu, soktu galiba hocam, ölüyorum ay! Soktu hocam!
Bırak mef'ulü de soyun evladım!